Herkese selam. Bugün Almanya'nın en büyük üçüncü, Bayern eyaletinin de en büyük şehri ve aynı zamanda da başkenti olan Münih'te yaşamanın benim gözümden artıları ve eksileri neler? Biraz ondan bahsedeceğim. Eğer Almanya'ya taşınmayı düşünen varsa, işte Münih'e özellikle mesela taşınmayı düşünen varsa belki onlar için de bir yol gösterici video olabilir. Benim için şehrin ilk çekici noktası doğası. Çok yeşil bir şehir. Birçok parkı ve bahçesi var. Ortasından Isar Nehri geçiyor. Bu şehri ikiye bölüyor. Şehirdeki sosyal hayat da bu nehrin çevresinde şekilleniyor diyebilirim. İşte nehrin kenarında piknik alanları, bisiklet yolları, yürüyüş yolları, kafeler gibi insanların sosyalleşebileceği yerler var. Ayrıca nehirde kano gibi su sporları da yapılıyor ve yine nehre girip serinlemek de mümkün. Şehrin kendi doğasının güzelliğinin yanı sıra çevre doğası da çok güzel. Yani ne demek istiyorum? Alplere çok yakın. Ayrıca Bayern'in en güzel göllerine çok yakın. Gidebileceğiniz birçok göl var. Tegernsee, Eibsee gibi birçok görebileceğiniz göl. Aynı zamanda yine Alplerle birlikte böyle kartpostaldan fırlamış gibi manzaralara eşlik etmeniz mümkün. Gerçekten çok güzel hissettiren bir doğası var. Ayrıca yine dağlardan dolayı eğer kış sporlarına ilgi duyuyorsanız kayak yapabileceğiniz yerler ve hiking yapabileceğiniz çok fazla rota var. Yine burada yaşarsanız edinebileceğiniz yeni hobiler arasında bunlar kesinlikle olur. Özellikle hiking. Coğrafi konumuna ve yakın olduğu ülkelere şöyle bir baktığımızda yine nispeten kolay gidebileceğiniz birçok seçeneğiniz var. Mesela İtalya, Hırvatistan, Slovenya, Avusturya gibi birçok tatile gidebileceğiniz, gezmeye gidebileceğiniz nispeten yakın seçenekler mevcut. Bir diğer çekici noktası kültürel zenginliği. Bir kere dünyada en popüler festivallerden biri olan Oktoberfest burada yapılıyor. Ama bunun dışında yaz ve kış birçok festival oluyor. Daha mesela geçen hafta aynı anda iki tane festival vardı. Bu festivallerde yemek standları, dans etkinlikleri, şarkı etkinlikleri gibi birçok etkinlik bulabiliyorsunuz. Ayrıca herhangi bir zamanda birçok ücretli ya da ücretsiz etkinliğe ulaşmanız da mümkün. Benim kullandığım bir uygulama var mesela, Rausgegangen. Burada konumunuzu girdiğinizde şehirdeki tüm etkinlikleri bir arada görebiliyorsunuz. Sürekli baktığım, kontrol ettiğim bir uygulama. Yine yaşamak için çok önemli bir nokta. Burası güvenli bir şehir olarak biliniyor. Benim kişisel tecrübelerim de bu yönde ama resmi olarak da suç oranının düşük olduğu bir şehir. Eğitim ve iş olanaklarına bakınca yine ön plana çıkıyor. Mesela Almanya'nın en iyi üniversitesi Münih Teknik Üniversitesi TUM ve LMU burada bulunuyor. Ve birçok büyük firmanın genel müdürlükleri ya da ofisleri burada. O yüzden size büyük bir kariyer ve iş imkanı sunabiliyor. Mesela BMW, Siemens, Google, Amazon bunlardan sadece birkaç tanesi.
Bu kadar şey saydım. Hiç eksisi var mı? Dezavantajı var mı? Ve burada konu pahalılığa geliyor. Tahmin edeceğiniz gibi pahalı bir şehir. Az önce saydığım birçok avantajından dolayı aslında çoğu kişinin tercih ettiği, eğitim için ya da çalışmak için tercih ettiği, yaşamak istediği bir şehir. Hal böyle olunca işin içine işte ev bulma sıkıntısı giriyor. Ev bulmak biraz zor oluyor. Ve böyle olunca işte bulabileceğiniz evler de daha pahalı oluyor. Şehir genelinde de genel bir pahalılık söz konusu diyebilirim. <clears throat> Başka ne bir dezavantaj olabilir diye düşündüğümde diğer şehirlerde bu nasıl bilmiyorum. Belki de benzerdir ama daha böyle bürokrasi işin içine girdiğinde eğer Almanca bilmiyorsanız, Almanca konuşamıyorsanız işleriniz biraz daha fazla zorlaşıyor diyebilirim. Bunlar benim gözümden Münih'te yaşamanın artıları ve eksileriydi. Ama bu tamamen sizin bir şehirden olan beklentinize bağlı. Mesela daha geçen gün arkadaşımın arkadaşıyla konuştuğumda Münih'te kalmak istemediğini, işte Berlin'e gitmek istediğini söyledi. Çünkü neden? İşte o Berlin'deki gece hayatı, partiler vesaire öyle bir hayat istiyor. Berlin'e gitmek istiyor. Burayı nispeten sıkıcı buluyor. Yani bunu demek istiyorum. Tamamen bir şehirden olan beklentinize ve nasıl bir hayat istediğinize bağlı. Ama beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve eğer farklı video içerik fikirleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Görüşürüz.